Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımız söylemiştim hatta ben size. Burayı umursamayın sayfayı. Bayrak çizeceğim ben de demiştim. Hatta videosu atmıştık. Bir arkadaşımız Fransa demiş. Hemen Fransa'yı çizeceğim. Bugün bu arada aşırı çok neşeliyim. Nedenini bilmiyorum. Hemen ben taslağı oluşturup geliyorum. Evet, geldim. Hemen taslağımı oluşturdum. Şimdi hemen boyuyoruz. Yerine bakıp geldim. Burası mavi, burası beyaz, burası da kırmızı olacak. Yani kırmızı alabilir. Hemen maviyi boyamak için açmam gerek. O yüzden videoyu durduruyorum yine. Hemen şu anda da deneyeceğim mavi. Yoksa kötü renk falan çıkabilir. Dayanır mı? Bence dayanmaz arkadaşlar. Ben bir tane daha mavi getireyim. Bir tane daha mavi getireyim. Bu güzel gibi duruyordu. Ben hemen boyayıp geleyim, yoksa böyle boyayınca dışına taşırabiliyorum. Evet, boyadım. Şimdi kırmızı yere boyayacağız. Hangi renk? 4 numara mı 3 numara mı? Hemen burada yine deneyeceğiz. Burası deneme tahtamız olacak galiba bu gidişte. Bu sefer koparacaktım ama koparamadım. Pembe gül. Bu ne ya? Mor pompe. Öyle bir şeyler var neyse. Ben hemen 4 numara açıyorum. Arkadaşlar ben yanlış yerini açtım. Hemen buraya takıp geleyim. Arkadaşlar kaç numaraymış? Bu 4 numaraymış. Hemen şurada deneyelim. Bu dayanır. Rengi de güzel. Direkt burayı boyayalım. Hemen ben boyayıp geliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar boyadım. Bayağı fazla uçurdum <laughs> galiba tableti. Her neyse tam şu köşeye arkadaşın ismini yazacağım. Nasıldı? Hemen bakıp geleyim. Hatta birlikte bakalım. Gelin. Şu köşeye yazmıştım. Arkadaşın ismini. Hemen bulmam lazım. Yoksa videom boşa gidecek bu işte. Buldum. Nasıl bakıyorum.
Tamam, biraz daha aklımda tuttum. Ama şu Gmail aslında nasıl yazacağım bilmiyorum. Tamam, o Gmail aslında yazıp geliyorum. Evet, adını da yazdık. İlk bayrağımız bu şekilde oldu. Lütfen yorumlara nasıl bir bayrak istediğinizi yazın. Yoksa ben nasıl bir bayrak istediğinizi bilemediğim için yapamıyorum. Ve lütfen abone olun. Abonelerim hiç artmıyor. En son 66'da kalmıştı. 67'ye çıkmış galiba. Çok az, çok yavaş bir şekilde artıyor. O yüzden lütfen abone olun. Ben sizin için o kadar emekli videolar çekiyorum, yapıyorum. Ve bu şekilde videoların da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Az önce dediğim gibi. Lütfen ama lütfen abone olun.